Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine gündemle alakalı bir videoyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere YouTube tarihinin en büyük dramalarından biri T T O olayıydı ya da T T O ya da Ender. Bu olay gerçekten çokça eski bir olay. Hatta o dönemlerde ben YouTuber bile değildim. Fakat o olayın yaşanması YouTube'da derin izler bıraktı. YouTube'un neredeyse Türkiye'de akışını değiştirdi. Çünkü dönemin en hızlı büyüyen kanallarından biri olan T T O bu olaydan sonra yok oldu. Peki olay neydi? T T O'nun linç edilme sebebi haklı bir sebep miydi? Yoksa insanlar ona haksızlık mı yaptılar? Hepsini ve daha fazlasını bu videoda konuşacağız ve birlikte değerlendireceğiz. Fakat öncesinde eğer bu tarz gündemle alakalı videoların daha sık gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Aynı zamanda şu an ekranda çıkan Instagram hesabımdan bana çekmemi istediğiniz video konularını gönderirseniz çok sevinirim. Hadi şimdi videoya geçelim. Hem de bizim tarzımızda. Evet, T T O dönemin en çok izlenen oyun kanallarından bir tanesi. Linç edildiği dönem, daha doğrusu ifşa olduğu dönem yanlış hatırlamıyorsam yedi yüz bin küsür abonesi vardı ki o yıllar için bu abone sayısı gerçekten çok önemliydi. Kendisi genellikle Minecraft videoları çeken bir oyun kanalıydı ve genç kitle, daha doğrusu çocuk kitle o zamanlar T T O'yu çok seviyordu. YouTube Türkiye'nin ilk gelişim gösterdiği ve büyümeye başladığı dönemdeki figürlerden bir tanesiydi. Aynı zamanda kurmuş olduğu ekiple hep beraber büyüyor ve insanlara kendilerini sevdiriyorlardı. O ekipte tanıdığınız birçok isim vardı. Emrecan Önal gibi, Ahmet Aga gibi vesaire vesaire. Fakat sonrasında bu hikayenin sonu hiç de tatlı bitmedi. T T O'nun bizzat ekip arkadaşı olan Ahmet Aga tarafından sosyal medyaya bir video servis edildi. Bu videoda T T O, Kur'an-ı Kerim'e hakaret ediyor iddiaları vardı. Bu iddialar üzerine T T O inanılmaz bir şekilde linçlenmeye başladı. O linci size şöyle anlatayım. Belki de Türkiye sosyal medyasındaki en ağır linçlerden bir tanesiydi. T T O'nun hem kendisine hem soyadı aracılığıyla buldukları akrabalarına hem de ekip arkadaşlarına kadar herkes inanılmaz bir şekilde linç yemekteydi. Hem de böyle küfürlü falan. Bu olay o dönem kapandı. Sonrasında da hiç kimse T T O'yu hatırlamadı. Bir süre daha video atmaya çalıştı fakat sonrasında da bildiğim kadarıyla kendisi pes etti ve komple YouTube'dan çekildi. Yıllar sonra benim de kendisini uzunca bir süredir takip ettiğim ve sevdiğim kanallardan biri olan charmquell bu konuya el attı ve T T O olayını baştan sona değerlendirdi. Hatta videonun içerisinde Ender'e yani T T O'ya ulaştı. Yine aynı şekilde olayın içerisindeki diğer figürlere de ulaştı. Şimdi bu konuyu hiç bilmeyenler için en baştan anlatmak adına önce T T O'nun konuyla alakalı açıklamalarını bir size vereyim. Sonrasında Charm'ın videosundan birkaç tane sahne vereyim ve olayı hiç bilmeyenler şöyle bir izlemiş olsunlar.
Hani olayı bu kadar çok, bu kadar çok yok etme çabasındalar ki, bu kadar çok hani unutulun gitsin, hani hepimizin hataları vardı, hepimiz şunu yaptık, bunu yaptık. Yani gerçekten size inanamıyorum ben ya. Siz bana neler çektirdiğinizin farkında değilsiniz hala, biliyor musunuz bunu? Toplumsal olarak hepinizden bahsediyorum, tamam mı? Benim hayatımı s- siz, tamam mı? Hayatımın ağzına s- Sizin yüzünüzden dört tane dersten kaldım bakın. dört beş tane dersten kaldım. Okulum, okul hayatımı mahvettiniz, bu bir. İkincisi psikolojimi çok felaket bir şekilde bozdunuz. Üçüncüsü hayatımda yemediğim küfürlerin hepsini yedim be. Ulan anneme küfür etmeyen kimse kimse kalmadı Türkiye'de sizin yüzünüzden ya. Benim hayatımı mahvettiniz, tamam mı? Ama ben artık ben artık bu olayı böyle insanlar artık gerçeği gördükten sonra bu kadar kolay, bu kadar kolay silmenize izin vermeyeceğim. Senin ettiğin küfürleri de unutmadım İsmet. Senin Turgut Ekim'e ettiğin küfürleri, senin insanlara ettiğin o küfürleri, senin o yaptıklarını unutmadık. Yani hiçbiriniz, hiçbiriniz melek değildiniz ya. Sizin yaptıklarınız benim yaptıklarımın yanında hiçbir şey kalıyor resmen be. Benimki tamamen bir komploydu. Ben hepinize yardım etmek istedim. Hepinizi serilerime aldım. Birlikte gelin, birlikte gelişelim diye. Siz ne yaptınız? Arkamdan kuyumu kazdınız şu şekilde. Yani sonra da beni içine attınız, ateşi yaktınız ve yaktınız beni oranın içerisinde. Ahmet, sana gelmek bile istemiyorum. Yani zaten Instagram'da yaptığın yorumları görünce zaten şöyle oldum ben. Hani boş işler dostum, şu anda kendini çok fena bir alfa male sanıyorsun ya. Çok artık çok güçlüsün, kaslısın ya, çok artık şeysin ya. Ama sen hala aynısın, biliyor musun? Hala kafandaki gelişim yok. Sen beni batırdın ama ne oldu? Sonra kendine ne oldu? Hani beni bu batıranlardan bahsediyorum. Şu anda nasıl bir hayatınız var acaba? Çok merak ediyorum. Çok mutlu musunuz acaba? Her gün yatağa kafa, kafanızı yastığınıza koyduğunuz zaman mutlu muydunuz acaba? Onu çok merak ediyorum.
Bir konuda belki devam etmek istersin veya paranı başka bir yerden kazanıyorsun, bir şey yapmak istiyorsun. Herhangi bir konuda bir desteğe ihtiyacın olursa, motive olman gerekiyorsa, tekrar hani bir şeyler yapman gerekiyorsa ben buradayım, hazırım yani herhangi bir konuda desteğe ihtiyacın varsa.
Evet, gördüğünüz üzere konu çok açık ve net bir şekilde ortada. Charmquell'in yıllar sonra ortaya çıkardığı mevzu şu: T T O aslında o ifşa videosunda hiçbir şekilde Kur'an-ı Kerim'e küfür veya hakaret etmiyor. Tek söylediği bir şey var, sahte diyor ki kendisinin belirttiğine göre de bunu söylediği dönemde on beş on altı yaşlarındaymış. Fakat konu o dönemde öyle bir servis edildi ki Kur'an'a küfür eden YouTuber, Kur'an'a hakaret eden YouTuber vesaire vesaire diye çocuğun gerçekten Kanada'da olmasa başına muhtemelen ciddi bir iş gelecekti. Ha, sahte demesi önemsiz bir detay mı? Tabii ki önemsiz bir detay değil. Milyonlarca insanın inandığı dinin kitabına sahte demek de tabii ki hoş bir şey değil. Fakat servis edildiği gibi de bir olay değil. Bunun bir farkına varmak lazım ki Charmquell de bunu zaten gayet net bir şekilde kanıtladı. T T O'nun iddiaları şu şekilde. T T O diyor ki bana bu olayda komplo kuruldu. Hem de bizzat benim çok sevdiğim, desteklediğim, büyütmeye çalıştığım ekip arkadaşlarım tarafından. Ve ilgili videoları izlediğimiz zaman o dönemki arkadaşlarıyla yüzleşme videosunda gerçekten de bu olayın buna yakın bir şey olduğu çok net bir şekilde belli oluyor. Çünkü masum olduğunu söyleyen insanlar gayet rahat bir şekilde Ender'le yüzleşirken Olayın asıl kahramanı olan Ahmet Aga on yıl önceki mevzuyla gündeme gelmek istemiyorum, on yıl önceki mevzularla alakalı konuşmak istemiyorum diye abuk subuk bir cevap veriyor. Şimdi bir insan on yıl önceki bir dramaya cevap vermek istemeyebilir. Fakat bu basit bir drama değil. Çünkü bu olayın sonucunda Ender eğer Kanada'da değil, Türkiye'de yaşayan bir insan olsaydı, ki Kanada'da yaşıyor diye biliyorum. Belki başka bir ülkedir. Eğer yanlış söylemişsem özür dilerim, düzeltebilirsiniz beni yorumlarda. Başına ciddi sıkıntılar gelirdi. Emin olun gelirdi. Çünkü ülkemizde hassas kabul edilen ve insanı ipe götürecek birkaç konudan bir tanesidir din ve bu çocuğa din üzerinden bir komplo kuruldu o dönem. Aslında burada komplodan ziyade, Ender'in açıklamalarından ziyade konuşulması gereken bir konu daha var. O da bence sosyal medyanın, daha doğrusu insanların fikir anlamında değişmesi. Yani Ender'in o dönem ifşalandığı bu video bugün düşseydi Ender'in bence kesinlikle kariyeri bitmezdi. Bir, video tam izlenirdi ve tam değerlendirilirdi. Yani içerisinde bir küfür veya hakaret yokken küfür veya hakaret varmış gibi linç edilmezdi. Bu cepte. İkincisi de kutsal kitaba sahte dediği için o dönem eleştirildiği kadar, linç edildiği kadar yoğun bir şekilde linç edilmezdi. Çünkü bugün baktığımız zaman Instagram'da, Twitter'da vesaire bu tarz yorumları oldukça fazla görüyoruz. Hatta artık günümüzde yani bırakın sahte demeyi, küfür edenler bile fikir, düşünce özgürlüğü adı altında anlayışla karşılanabiliyor ki ben hiçbir şekilde anlayışla falan karşılamıyorum. Bunu da söyleyeyim. Ha bunu da bu arada Müslüman olduğum için vesaire değil. Hani milyonlarca insanın inandığı bir dine hakaret edemezsiniz bakış açısıyla, saygısıyla söylüyorum. Bu arada bu hususta şunu da belirtmemde fayda var. İlgili ses kaydını geriye dönüp dinlediğimizde Ender elbette ki çok da masum değil. Kutsal kitapla alakalı hoş olmayan sözler sarf ediyor fakat doğrudan bir hakarette bulunmuyor. Kendisi zaten konuyla alakalı özrünü bugün hala dilemekte. Affedersiniz ya da affetmezsiniz, bu tamamen size kalmış bir durum. Ya videoyu izlerken açık söyleyeyim ben fazlaca üzüldüm. Çünkü neden? Bir insanın hayatı şekil değiştirdi. Hani videonun başında gerçekten abartmadım arkadaşlar. YouTube Türkiye'de en hızlı büyüyen ve gerçekten adını YouTube Türkiye'ye yazdıran isimlerden biriydi T T O kanalı. Ve bu olay sonrasında tamamen yok oldu. Belki bu olay yaşanmasaydı T T O bambaşka bir T T O olacaktı şu an. Tabii ki abartıyor da olabilirim. Fakat belki de bugün Enes'le falan kapışan en büyük kanallardan bir tanesi olacaktı. Fakat bu kariyerin hikayesi bu olay yüzünden öyle bitmedi. Peki bu bahsettiğim sosyal medyanın değişimi, insanların değişimi, fikirsel değişimi konusunda T T O tek örnek miydi Türkiye'de? Bence değildi. Abi Türkiye'de Ekin Soyak diye bir gerçek vardı. Ekin Soyak belki bu videoyu bugün izleyen insanların bazıları hatırlamıyorlar. Fakat ben şöyle kısaca bir hatırlatayım. Amerika'dan vlog konseptini Türkiye'ye ilk getiren ve bence bak aynı mesleği yapmama rağmen meslektaşı olarak söylüyorum, bence hala Ekin kadar iyi vlog çekebilen insan da yok Türkiye'de. Ekin'in kariyer hikayesi de mükemmel gidiyordu ve o da bir video aracılığıyla patlamıştı. Hatta bakın Ekin'in kariyerinin nasıl gittiğini size şöyle anlatayım. O dönemlerde yani iki bin on beşlerden iki bin on altılardan bahsediyorum. Ekin gece birde video yayınlardı ve sabah kalktığımızda videonun yüz bin plus olduğunu görürdük. Bu bugün bile bu arada çok kolay bir şey değil. Yani bugün Burak Güngör kanalı veya X kanal çok top creator bir içerik üreticisi değilse gece birde video yayınlayıp sabah yüz bin yapamaz abi. Hele bir vlog hiç yapamaz. Fakat Ekin bunu o tarihlerde başarabilen bir adamdı. Aynı zamanda Türkiye'de ilk kendi markasını kuran, markadan kastım şu, kendi tişörtlerini basan, ürünlerini basan ve bunları stock out bir şekilde satan ilk YouTuber'dı.
Bugün günümüzde en hype YouTuber'ların bile kendi ürünlerini çıkardıkları zaman satamadıklarına şahit olabiliyoruz. Ekin bunları iki bin on beşte iki bin on altıda hakkıyla yapmıştı. Peki Ekin Soyak'ın olayı neydi? Ekin Soyak da kariyer adımlarını mükemmel bir şekilde çıkarken bir anda ev arkadaşlarından biri tarafından gizli çekilmiş görüntüleri sosyal medyaya servis edildi. Bu görüntülerde ne oluyordu? Ekin Soyak o dönem Antalya'da yaşıyordu. Tıpkı Turgut Ekim gibi, tıpkı yanılmıyorsam Murat abi G F, Ruhi Çenet ve Enes Batur gibi. Ve Antalya'da bir organizasyon düzenleyeceklerdi. Ekin de bu organizasyonu düzenleyen kişi pozisyonundaydı. Yani bir nevi organizatördü. Ev arkadaşının gizlice çektiği görüntüde de Ekin Soyak şunu söylüyordu. Ben bu organizasyonu yaparım, ondan şu kadar alırım, bundan bu kadar alırım, şundan şu kadar alırım, hop şu cebe gelir, şu kadar para kazanırım, onunla da tatile giderim. İnsanlar bu görüntü düştükten sonra Ekin Soyak'ı arkadaşlarını dolandıran YouTuber diye bitirdiler abi. Bildiğiniz böyle oldu ha hikaye. Ekin Soyak o olaydan sonra bir daha hiçbir zaman eski gücüne ulaşamadı. Tabii ki o görüntülerde farklı muhabbetler de vardı. İşte onun meşhur bir Soyak ailesi kavramı vardı ve ilgili görüntülerde e, bilmem ne yapayım Soyak ailesini, bana ne ben parama bakarım falan diyordu. Fakat Ekin'e hiç dönüp sorulmadı işte o görüntüler çekildiğinde muhabbet neydi, sen alkollü müydün, öyle miydi, böyle miydi, sinirli miydin? Ya sonuç olarak birçoğumuz sinirli olduğumuz anlarda çok sevdiğimiz insanlara bile hakaret edebiliyoruz kendi kendimize. Ekin'in bu görüntüleri mahreminde, evinde çekilmişti ve kendisinden habersiz bir şekilde de servis edilmişti. Nereden bakarsanız bakın Ekin Soyak'ın büyük hakkı yenmişti. Organizasyon mevzusuna gelecek olursak da günümüzde organizatörlerin hepsi düzenledikleri etkinliklerden komisyon alırlar. Ekin Soyak'ın tek suçu bunu resmi bir şekilde yapmak yerine ondan koparırım bundan koparırım gibi telaffuz etmesiydi. Halbuki orada komisyon alıyor oluşu son derece normal bir durumdu. Fakat evin içerisinde kendi kendine plan yaptığı bu esnada ev arkadaşının onu kayda alması Ekin Soyak'ı bitirdi. Bu arada Ekin Soyak'ın bu organizasyon mevzusunu veya takipçilerine, işte aile dediği takipçilerine hakaret edişini falan savunmuyorum. Demek istediğim o değil. Ama emin olun aynı mevzu bugün yaşanmış olsaydı Ekin Soyak'ın kariyeri falan bitmezdi. Ki Ekin Soyak'ı da bu arada günahım kadar sevmem. Bunu da söyleyeyim. Bir zamanlar deli gibi izleyen bir insan olarak. Çünkü sonrasında psikolojik travmalar geçirdi. Sonrasında kendisine bambaşka bir yol açmak istedi ve o açtığı yolda işte neyse eski konuları deşmeyelim. Bizim çok büyük değerlerimize hakaret etti vesaire. Ağza alınmayacak laflar söyledi. O yüzden oralara hiç girmeyeceğim ama işin özetinde size anlatmak istediğim olay şu. Bir zamanlar çiğ çiğ yediğimiz bazı insanlar kötü bir linç kültürüne kurban gittiler aslında. T T O buna güzel bir örnekmiş. Charmquell sayesinde öğrendik. Bence Ekin Soyak da buna çok güzel bir örnekti. Bilmeyenler için bu arada ufak bir hatırlatma daha yapayım. Ekin Soyak'ın ifşalandığı dönemde Enes Batur'la arasında yüz bin abone falan fark kalmıştı. Yani kafa kafaya gidiyorlardı. Kafa kafaya da izleniyorlardı. Enes'i hiçbir zaman geçemedi Ekin ama geçer miydi geçmez miydi sorusunun cevabını da hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Evet, T T O olayıyla alakalı, linç kültürüyle alakalı kısaca düşüncelerim bu şekildeydi. Aslında Charmquell konuyu çok güzel bir şekilde ele aldı. Çok da güzel, başarılı iki tane içerik çekti. O yüzden bu konuyu böyle çok detaylı bir şekilde konuşmak istemedim. Rol çalmak istemedim. Çünkü çocuk zaten hakkıyla yapmış. Onun videolarını izlemeyenler varsa da izlesinler. Sadece çok fazla yorum geldiği için, çok fazla gerçekten mesaj geldiği için T T O konusuyla alakalı düşüncelerimi de söylemek istedim. Benim nezdimde zamanında kendisine haksızlık yapılan bir insandı T T O. En azından bak mesela bazı insanlar şunu diyebilirler. Ya tamam küfür etmemiş de işte sahte demiş. En azından sahte demesinin lincini yerdi ama hakaret etmek, küfür etmek bambaşka boyutlar arkadaşlar. Onun lincini yeseydi yiyecekse de. Ama çocuk bambaşka bir şeyden linçlendi ve yok olan bir kariyer izledik. Bundan sonrası kendisi adına nasıl şekillenir bilmiyorum. Hali vakti de yerinde gözüküyor. Muhtemelen yaşadığı hayattan da memnun. Umarım o dönemde kırıldığı insanlarla karşılıklı olarak güzel bir şekilde günah çıkarırlar ki Turgut ve Emrecan'la çıkarmış gibi duruyor. Ahmet Aga da belki aklı başına gelir ve der ki kardeşim ben sana zamanında böyle bir hainlik yaptım çünkü bunun adı hainliktir. Ben sana böyle bir haksızlık yaptım çünkü bunun adı haksızlıktır. Beni affet, helalleşelim der ve helalleşirler. Video kısaca bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Aynı zamanda bu şekilde gündemle alakalı çekmemi istediğiniz konular varsa da şu an ekranda çıkan Instagram hesabımdan bana mesaj yoluyla iletebilirsiniz. Mesajlarınızı okuyorum. Elimi merak eden varsa da bu arada arkadaşlar Smartphone Pinky diye bir sıkıntı var elimde şu an. Yani telefonu şöyle tutuyoruz ya, şu eli destek yapıyoruz. Onunla alakalı bir incinme tarzı bir şey var. O yüzden bu halde, yani ciddi bir şey yok. Sizleri çok seviyorum. Ya bana ne diyenleri duyar gibiyim ama gene de söyleyeyim dedim. Belki geçmiş olsun falan yazarsınız. Sizleri çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm.